Güldürmedin, hep ağlattın, derdi bana sen tattırdın. Dert üstüne zulüm yaptın, sanki beni sen yarattın. Dert üstüne zulüm yaptın, sanki beni sen yarattın. Feryat eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan kalbimi seveceksen sev yeter. Feryat eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen sev yeter. Koşturdun hep yıllar boyu peşinden her gün beni ağlattın, hiç güldürmedin bu yaralı kalbimi. Ağlattın, hiç güldürmedin bu yaralı kalbimi. Feryat eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen sev yeter. İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen sev yeter.